Hepinize merhaba arkadaşlar. İnönü'ye hoş geldiniz.
Tipe bak.
Kurt mu? Sen orada dur. Gerek yok ya, aman çıkmaya verin.
En fazla yuvarlanacağız.
Bu tehlikeli yolculuğu da saniye saniye kaydettiler.
Arkadaşlar ne yapıyoruz ya? Arkadaşlar şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz Bursa'ya gelmiştik Kütahya'dan. Kütahya'dan, Bursa'dan.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Bursa'dan Kütahya'ya gelmiştik arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşımız biraz konuşamadığı için ben konuşayım. Şu an İnönü'ye geldik. Kütahya'dan Bursa'ya dönüyoruz.
Aynen.
İnönü'ye gireceğiz.
Kütahya'ya neden geldik? Şimdi altına kimse yazmaz da biz söyleyelim yine. Eşyalarımız vardı bunun. <laughs> Eşyaları vardı. Eşyaları almaya geldik. Artık üniversitemiz kendine emanet.
Evet.
Öyle.
İlerleyen zamanda
Şöyle düzük sen de gözük kanka. Ha.
onunla alakalı bir video göreceksiniz.
Onu üniversite videosu gelecek. Üniversite hep öyle arkadaşlarım. Gelecek bak. Arkadaşlar onun videosunu bak sizi merakta bırakmıyorum. Bak delikanlıyım, tamam mı? Haftaya haftaya hiç açıklıyorum. Bu videoyu hani yayınladığım günden sonraki hafta hemen açıklıyorum. Yani açıklıyorum derken yayınlayacağım. Neyse konumuz o değil. Gelelim sadede. Biz buradan hep git gel yapıyoruz. Ben Kütahyalıyım zaten. Arkadaşımla da burada okuyoruz beraber. Hep git gel yapardık. Bu İnönü nedir bakalım dedik. Bir bakalım dedik.
Yolumuzun üstünde hiç girmedik.
Ya yolumuzun üstünde bir gezelim dedik. Bakalım bunlar ne yapıyor burada?
Bir girip bakacağız. İçeride neler dönüyor.
İnönü'ye bir girişimiz olacak.
Bir de çıkışımız olur inşallah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. İnönü'ye hoş geldiniz.
Evet, girişini çok beğendik arkadaşlar.
Arkadaşlar girişte dilenciler ve şeyler giremezmiş. Burası site sakini insanlar. Site mi lan burası? Apartman mı? Nasıl bir yermiş?
Şimdi İnönü'nün tarihi olarak değerini biliyorsunuzdur.
Yani İnönü savaşları burada oldu.
İnönü savaşlarını bilmeyen yok.
Şu bak şimdi kanka şu tepeleri çeksene, şuradaki bak çukurlar var, mağara gibi görüyor musun?
Aynen oraya gidiyor.
İşte ecdadımız oralarda saklan, gözükmüyor ki. Eski yani askerlerimiz, ecdadımız diyeyim hadi, atalarımız savaş zamanı oralarda saklanmış, oralardan şey yapmış.
Bak Anıt Park diyor. Anıt Park. Oraya geri dönüşte gireriz.
Oraya dönüşte oraya şey yapalım. Yani şu karşıdaki bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu oradaki yerler zamanında savaş zamanı oralarda böyle pusu kurulmuş bilmem ne.
Really, nigga?
İşte ya abart öyle değil de yani pusu değil de şimdikinin şeyine göre yani işte oralardan çıkmış.
Abartma lan sen kardeşim. <laughs> Ama bak şurada mağara var bak, görüyor musun?
Oralar cephanelikler falan oralar yani.
Ama şu an görüntü kalitesi biraz karanlık çıkıyor ama
Ya kardeşim telefonla çekiyoruz. Arkadaşlar abone olun ne olur, para lazım. Yeni bir kamera alacağız.
kameramız yok.
Evet.
Arkadaşlar abone olun ama yok abone değil kardeşim, iste yeter ki para vereyim derseniz aşağı IBAN bırakıyorum. TR 4500.
Oha! Bak mağaranın girişine bak.
Girebilir miyiz acaba orada?
Oğlum o ne lan öyle?
<laughs> Arkadaşlar İnönü çok güzelmiş. Evet.
Vallahi çok güzelmiş bak. Burası merkez meydanı herhalde. Gayet güzel ya.
Evet arkadaşlar İnönü bitti şu anda.
Devam et.
Şu an İnönü bitti.
Dümdüz.
<laughs> Ha şu solu çek bak kanka. Solu çek, solu.
Şöyle bir ana caddesi var. Evet, şurada gördüğünüz gibi.
Burada
Geri gelirken burada inip çekeriz orayı.
tamam çekeriz. Tamam şimdi kapat.
Anlatırız yazılar Arkadaşlar sizin için dev mağaraların yanına geldik. Gördüğünüz gibi. Çok. Oğlum bayağı büyük lan.
Oha, oraya giriş vardır belki ya.
<laughs> Tipe bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs>
Hayır, gözlükle şey neydi oğlum lan, maske. Baksana şuraya.
Nasıl, güzel mi oralar?
Bence giriş var mıdır ki oraya ya?
Kapat bakalım. Evet arkadaşlar burası hala taş devrinde. Arop burada hala. İçeride Arif Işık var. <laughs> Evet arkadaşlar.
İlk maymunlar.
Oldu lan değil mi sizi?
Anam köpek geliyor lan.
Evet arkadaşlar. Gelsin.
Ceku, hazırsan çıkalım balım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Mağarama hoş geldiniz. Hadi gidelim buraya. Oğlum hızlı gitmemiz lazım. Koş, ışıktan da gözükmüyor ki.
Yukarıda insanlar var. Evet, devam et.
Neyse devam edelim.
Gölgede çekeyim. Isırgan otuna bak ha.
Çıkınca çekeceğim. Nerede? Arkadaşlar bakın neresi var burası. Burada neler var orada? Arkadaşlar burası benim odam. Bakın şurada yatağım var. Tamam mı? Şurası da işte öyle. Buradan yukarıdan sular iniyor. Burası benim banyom. Buradan aşağı kayarak iniyorum ben böyle. Tamam mı?
Really, nigga?
Böyle düşerek aşağı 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 aşağı. Geldim. Ne fotoğrafı çekiyorsun kardeşim?
Kardeşim burası.
Kanka fotoğrafımı çeksene oradan benim şöyle.
Gözükmüyor ki anasını.
Gözükmüyor mu?
He.
Sen çek. Şey yap bana bak. Benim üstüme tıkla, arkaya da alır zaten.
Allah Allah.
Tamam mı hadi yeter. Arkadaşlar kemik bulduk arkadaşlar.
Hayvan kemiği.
Size bunları da gösterelim. Bakın burada dişleri var. Arkadaşlar dişleri satıyorum. Haberiniz olsun.
Protez ama ha.
Protez gerçek değil mi bunlar?
Aynen, gel gel, kuş var lan burada.
Kuş da mı? Oo, kuş yapmış.
Aynen bak bak. Ana yavrusuna bak.
Yavrusunu alma.
Kafayı çıkarmıştı, geri soktu.
Çık bir çık.
Şurada.
Yaklaşma yaklaşma.
Şurada bak.
Çık bir çık, yaklaşma.
Ana.
İçinde.
Neyse hadi rahatsız etmeyin, gel gel. Arkadaşlar bu nedir be? Arkadaşlar İnönü gerçekten güzel bir yer. Küçücük ama güzel yani.
Şöyle girelim mi?
Ha? Girelim. Buradan mı girelim?
Aynen.
Hadi bir bakalım.
Şurada yukarıda bir şeyler sıçıyor aşağı ama.
Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Kanka ne haber ya?
Evet arkadaşlar, şu anda İnönü'de mağaranın içerisindeyiz.
Arkadaşlar bu. Bak kanka bir şey değil mi? Şu merdivenden çıkarsak akşama haberlerdeyiz. Mağara video hayır, video uğruna mağaraya çıktı, düştü, bilmem neresini sakatladı.
Ver ben çeke çeke çıkacağım. Ben çıkayım sen bana ver.
De daracık yollardan yürüdüler. Bu tehlikeli yolculuğu da saniye saniye kaydettiler.
Ben çıkayım sen bana ver, çeke çeke çıkacağım oraya.
Hayır, çıkmayalım kanka buradan. Çok kötü orası. Çok riskli yer kanka. Hiç gerek yok ya, aman çıkmayıverin.
En fazla yuvarlanacağız.
Neyse dur bir fotoğraf çekelim buraya. Şöyle bir alayım.
Yeah.
Yukarı doğru çek. Bir dakika. Oh, telefon gidiyor.
Nasıl çekineceksin ki acaba? Videoda mı şu an?
Yes. Şöyle gel. Yeah, olmaz mı? Ya neyse böyle çekin. Hey, hey, what's up nigga?
Bana ver şimdi. Bana ver lan. Ya kardeşim şimdi kuşlara vereceğim seni ha.
Bu nedir ya? Ben de alacağım.
Kardeşim. <laughs> Nasılız?
Aşağıdan çek öyle.
Yeah, babuş.
Dur şöyle sabit dur biraz, aşağı tut, sabit dur.
Fenayız.
Tamam. Bunu şey kapak resmi yapacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz ölüyoruz.
Kardeşim bu ne tantana ya? Evet.
Dur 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 dur, hadi kapat artık.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an mağaranın içerisindeyiz.
Şuradan çekelim.
Evet.
YÇ yazmışlar.
Ben Ömer Faruk arkadaşıma meydan okuyorum.
YÇ ne? He.
Şu merdivenleri çıkması için. Görüyorsunuz. Da yukarı merdivenler gidiyor. Bakalım kim kazanacak.
Oğlum hiç gözükmüyor. Evet arkadaşlar.
Kamerayla değil oğlum, fotoğrafla çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum buradan nasıl iniyorlar lan? Aman yarabbim.
Dikkat et oğlum, illa çekeceğim mi ya?
Ben kanka oturarak ineceğim ya en iyisi.
Vallahi.
Çok iyi ya böyle. Baksana. <laughs> Beni çeksene oradan kendi telefonuna. Inception yapalım.
Inception.
Video alalım, video. <laughs> Ne haber lan?
Bir dakika lan, açılmadı ben videoda.
Evet arkadaşlar, Rakun Faruk mağarada
Kanka bak böyle iniyorum. Bu dünyanın en güzel inişi biliyor musun?
oturarak iniyor şu anda.
Rekor kıracağım oturarak inmede.
Evet arkadaşlar, şu anda Ömer Faruk ters kardeşimiz aşağıya inmeye çalışıyor. Ben mağaraya giriyorum şu anda, gördüğünüz gibi. Evet. Aradığınız her türden örümcek bulabilirsiniz. Ve yukarılarda çok güzel taşlar var. Onlardan toplayacağım biraz. İnşallah elmas çıkar. Evet, mağaradan iniyoruz. He? Çekeceğim kardeşim, geliyorum, bekle. Sakin ol. İlla yuvarlanayım mı diyorsun? Ne arıyorsun lan orada ha? Sen ne arıyorsun orada? Evet. Arkadaşlar, Rakun Faruk şu anda bir yerlere çıkmış. Videodasın, el salla.
Kardeşim. Arkadaşlar bakın arabamız aşağıda kaldı. Arkadaşlar en önü bu kadar. Buradan o bak şimdi giderken neyse göremeyeceğiniz yani çünkü ters olacak. Biz şuradaki şurada yol var. Dur yakınlaştırayım azıcık görün. Burada bak bu yoldan, o gördüğünüz yoldan öyle gideceğiz Bursa'ya. Böyle bir yer.
Düşmeme challenge.
Kanka bak ne yapacağız biliyor musun? Oradan çık da. Şu merdivenlerden öyle yukarı gideceğiz.
Yok ya, başka?
Sen orada dur. Sen orada dur. Tamam süper oldu. Bu merdivenleri çıkacağız ha.
Eğer hükmü lan o.
Celiş Bekir. Celil bana bak. Tamam. Ne yapıyorsun lan?
Çıkınca kıpkırmızı oluyor.
Ne yapıyorsun lan?
Çıkınca kıpkırmızı oluyor lan.
Oğlum. Nasıl yerler varmış lan?
Maske geliyor. Buradaki maske.
Ha, maskeler atıyorlar.
Hey hadi gel.
Çok iyi ya. Birazcık daha çıkacağım.
Neyi?
İnelim artık hadi kardeşim.
Oğlum bunlar yeni yapı değil lan. Eskiden kalan merdivenler herhalde.
Olabilir.
Burası biraz yeni olabilir mi?
Aman yarabbi. Arkadaşlar ta şuraya ineceğiz. Neyse aşağıda çekeyim, düşmeyelim şimdi.
Ne oldu?
Burada kurt izleri, burada kurt izleri var bak.
Kurt mu?
He.
Ne?
Koyunlar gezmiş, peşine de izler var.
Oğlum buraya lan tarla mı yapmışlar? Neler çıkmış böyle?
Lan dur, kayıt almıyor. Heh. Devam et.
Sen gel yavaş yavaş arkamdan. Gel lan gel.
Ha? Nasıl indin oğlum buradan? Hop.
Enerji bakırı lan.
Baba tranquilo.
Baba tranquila tranquila.
Devam et lan.
Kapat kapat. Oğlum Abdullah Gül'den Süleyman Demirel arasında Ahmet Necdet Sezer vardı.
Cevdet Suray mı ne?
Evet. Cumhurbaşkanlarını yapmışlar arkadaşlar buraya. Celil açıl bakalım, hepsini göstereyim.
Türkiye haritasının üzerine.
Şöyle haritamızı yapmışlar.
Haritanın üzerine Cumhurbaşkanlarını yap.
Aynen öyle. Burada da Atatürk en baş köşede. Olması gerektiği yerde. Ahmet Necdet Sezer burada. Turgut Özal. İsmet İnönü, Cevdet Sunay. Ben hepsini tanıyorum herhalde ben.
Fahri Korutürk.
Burası meydanı herhalde ya, küçük bir meydan.
Aynen.
Konserler, mitingler burada oluyor. İnönü bu kadar arkadaşlar. Bitti. Gidiyoruz artık. Bak
Çok oyalandık.
bayağı oyalandık ya. 2-3 saat oldu burada. 3 saattir buradayız. Artık 1,5 saatlik Bursa yolumuz var. Bu yeşilde geçer miyiz? Yeşilde geçeriz değil mi?
Sanki geçtik gibi.
Geçtik geçtik.
Diğerinde sıkıntı yok. Bu tamam.
Geçtik geçtik geçtik. Geçtik geçtik geçtik. Geçtik geçtik. Vallahi geçtik vallahi. <laughs> Geçtik lan.
İyi bari.
Oğlum biz şanslıyız artık herhalde. Arkadaşlar bizim önümüzde kimse duramaz artık. Yani buradan sesleniyorum. Ben Çakı Faruk. <laughs> Kapat kapat.
Gezdik.
Kardeşim. Sen bakma kameraya, sen yoluna bak. Yolundan git kardeşim, ortalama yolu.
Sakin ol ya. Aa.
Yolu ortalama kardeşim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Aa, ben de iyiyim ya.
Arkadaşlar şimdi bakın biz İnönü'den çıktık. Bozüyük'te durduk.
Abo.
Bursa'ya gidiyoruz. Yanıyor mu lan orada? Arkadaşlar şimdi oyun oynayacağız, tamam mı? Ben size soru soracağım, siz cevaplayacaksınız.
Really, nigga?
Acaba ne oyunu, çok merak ediyorum.
Arkadaşlar bu video vlog videosu, tamam mı? Ben istediğimi yaparım.
Yaparsın.
Aman bre deryalar, kanlıca deryalar bizi.
Aman bre.
Arkadaşlar size şimdi şarkı söyleyeyim mi?
Oğlum yarıldık ya.
Bakın. Şarkı söylemem lazım benim şu anda. Şunu kapatayım da.
Söyle o zaman vallahi.
Arkadaşlar şimdi biz ne yaptık biliyor musunuz? Bunun aslında Bursa'dan Kütahya gelişi vardı da çekmedik, biz biraz geri zekalıyız.
Evet. Biraz değil, bayağı olabilir.
Abi bayağı geri zekalıyız. Neyse arkadaşlar. Kütahya'ya gel. Sen yoluna bak kardeşim, bak beni çıldırt.
Kardeşim.
Ha!
Aa! Aa!
Aa!
Aa!
Tamam. Niye geçiyorsun kardeşim?
Sana ne?
Evet arkadaşlar, Kütahya'dan buraya kadar bizimle geldiğiniz için teşekkür ederim. Şu anda bir mola vereceğiz. İhtiyaç molası. Lavaboya gitmek isteyenler gidebilir.
İstemeyen de gidemeyebilir.
İkram servisimiz olacaktır. Koltuklarınızı dik konuma getirerek uyanınız. Uyanmayana üstünden dökeceğiz. Bilginiz olsun. Çay ve su var bizde. Kahve içmek isteyenler en yakın şarampolden yuvarlanabilir kardeşim. Evet, sert turizm size niye geldiniz lan diyor. Niye geldiniz oğlum?
O ne alaka oğlum?
Lan ne güzel bomboş gidiyordum.
Manyak.
Niye geldiniz lan? Neyse arkadaşlar, bu kadar geyik yeter.
Tövbe tövbe. Bence de bu kadar geyik yeter yani, milletin kafasını şişirme kardeşim.
Yani şimdi üniversitemi gezdiğim videoyu atacaktım ama önce bunu atmak zorundayım. Çünkü bu piyasa bozdu hacı. Yani sıkıntılı durumlardayız, tamam mı? Ya şimdi Drive'dan atamadım biliyor musunuz? Yükleyemedim. Biraz sıkıntılı. Bakacağız ya, bakacağız. Siz rahat olun. Ben bunu var ya, bunu attıktan sonra 2 gün sonra, bunu attıktan 2-3 gün sonra onu da izlersiniz. Evet, Dumlupınar Üniversitesi öğrencileri ve Dumlupınar Üniversitesi olmak Dumlupınar Üniversitesi öğrencisi olmak isteyen arkadaşlar. Oha bu ne lan? Ih.
A5 kanka bu yani, bunlara
Ha bir şey değil. Ben körüm, ben uzağa göremiyorum. Ben onu A8 sandım.
onu anladık ya.
Arkadaşlar yani böyle. Bu kullanacakmış. Oyun oynuyoruz.
Kardeşim biz de biliyorsun ki bizim gittiğimiz yol yol değil.
Arkadaşım bizde geri vites yok. Gerekirse ileriden U dönüşü yaparız.
Aynen öyle. Bu yapacağız şimdi burada. Tekrar Kütahya'ya.
Lan neyim lan ben?
Fazla dikkat çekiyorsun, yapma.
Aman bre deryalar.
Yeter yeter, hadi kapatıyorum artık. Şey yapalım. Şey yapacağız. Bir dakika.
Aman bre deryalar. Bre deryalar.
Normalde buradan geçiyorduk da işte.
He. Tadilat var.
Şurası çok güzel bir yerde de tadilat var herhalde.
Neyse. Olsun bakalım tadilat. Tadilat olsun bakalım. Aslında buraya tadilat lazım anasını. Kazımışlar gerçi burayı. Kardeşim burası İnegöl AVM. Görüyorsunuz.
Bu taraf ama sol taraf AVM.
Kardeşim AVM burası da İnegöl Şehirler Otel. Of.
Neyse şimdi ön kameraya.
Burası da öyle kardeş.
Ön kameraya. Şimdi arkadaşlar bahsetmişim değil mi lan?
Maskeme bak. <laughs>
Şimdi arkadaşlar biz İnegöl'de de bir yere mi gitsek? İnegöl'de gidecek bir yer yok zaten de. İnegöl'e geldik şu anda. AVM falan mı girsek de ama yani virüs var şimdi kardeşim, hiç gerek yok AVM gerek yok kardeşim. Yani bir de biraz önce videoda gördüğünüz AVM o kadar. Normal açık AVM orası kardeşim. Ama yani işte gitmek istemedik. Virüs virüs. Korona Allah seni var ya. Korona adam mıdır?
Hi guys man.
Arkadaşlar Bursa'ya geldik. Bak orada Bursa'ya çek, oraya çek. Ama biraz puslu.
Kanka güneş düştüğü için gözükmüyor.
Güneş biraz şey yapıyor, biraz da puslu. Çünkü Bursa bir sanayi şehri. Yani baksana dumanlar tutuyor. Demek ki iş var, aş var. Bu kadar.
Aşk var, para var.
Oğlum burası tam 20 ya. 20'a gidiyoruz burada.
Şurası hemen göl arkadaşlar.
Gölbaşı diyor oralara.
Gölbaşıymış burası.
Gölbaşıymış orası. Gölün adını bilmiyor kimse. Bilmiyorum ben bilmiyorum. Gölbaşı diyorlar.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Göl olduğu için orası da başı.
Ya buraya ne dediler ben hatırlayacağım hatırlayacağım ama hatırlayamıyorum.
Narlıdere mi? Barak Fatih.
Barak Fakir fabrika. Oğlum göl kurumuş lan bildiğin.
Aynen bir şey kalmadı. Şu aşağısını çek, şuraya bak.
Lanet olası federaller.
20'a gidiyoruz hey!
Vallahi 20'ye gidiyorum.
Ulan 20'a gidiyorum. La 20'a gidiyorum. Abi basın bak 120'de basın basın basın. Bas bas. Ayağım frende olmasına rağmen 120'de gidiyor araba ya. Böyle bir olay yok ya.
Yeter abi.
Evet arkadaşlar bu treni gördüyseniz arkadaşlar tren, yani biz metro diyoruz burada, ona tren diyenler olabilir. O bizim bildiğimiz metro, Bursa metrosu. Bunu gördüyseniz Bursa'ya gelmişsinizdir ve Kestel'deyiz. Bursa'ya giriş yapmış bulunmaktayız.
Ya oğlum buralar yırmak yani her taraf.
Oğlum nasıl yaşıyorsunuz lan siz buralarda? Buradan nereye?
Tamam. Sağa gireceğim. Gençler yol verin bakayım dayınıza. Bizim buralar böyle oğlum yani ne bekliyorsun?
Of Passat'a bak be. Mübarek be. Ne kadar güzel araba ya.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Evet. Evet. Kütahya ile Bursa arası normalde 2 saat. Saat şu anda 8.30. 4,5 saatte geldik. Ne 4,5 saati lan? 6,5 saatte geldik. Yok lan. 5,5 saat. 3'te çıkmıştık biz. 3.30'a doğru. Yani 5 saat. Gayet iyi. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter yani. Ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Hadi. Bay bay.